Hazırlanıyoruz. Çünkü evdeki plan çarşıya uymadı. Hazırlandım. Çıkabiliriz. Şimdi gidip pasta bakacağız. Saat galiba yediye geliyor yanılmıyorsam. Umarım onun istediği tarzda bir pasta bulabilirim. Çünkü benim için gerçekten çok kıymetli bir insan. Böylesi. Bakın maskara sürdüm biliyor musunuz? Olayın ciddiyetini anlayabiliyor musunuz? <laughs> Yani bana hafta sonu maskara sürdürebilecek çok nadir şeyler vardır. Ve evet, önemli bir olay. Neyse, kabanımı atıyorum. Çıkıyoruz. Görüşürüz yolda yani. Hazırlandım. İlk durağımıza gidiyoruz. Tamam, bitmiş. Konuşabilirim. Şimdi Şimdi o ilk yere gitmedim bile. Böyle dıştan böyle baktım. Hemen gözlüğü taktığım için hemen de görüyorum. Baktım ki iki tane pasta vardı. Ben küçük tane çikolatalı pasta sevmiyorum. Meyveli lazım bize. O yüzden oranın daha büyük yerine gideceğim. Yüzümdeki bu vatan gülüşünü görüyorsunuz değil mi? Mutluyum. Çünkü aldım. Aslında istediğim değildi. Ama onun küçük versiyonuydu bir tanesi. Bir tanesini onu aldım. Bir tanesini de başka, ya ikisi de meyveli işte. <laughs> Buradalar. Şimdi gidelim bakalım nasıl olacak. Çok zor badireler atlattım. Çünkü normalde geldiğim yoldan gelmedim. Dedim ki belki camda, pencerede beni görebilirler. Allah'tan kimse yok gibi. Çünkü pastayı görseler diyecekler ki bu yolları mahvetmişler. Neyse anlarlar. O yüzden öyle. Bir de köpek sesleri geliyordu. Yeni nesil yemin ederim havlıyorlardı. Tamam evet günümüz şarkılarının etkisi olabilir. Ama bu kadar da etkisinde kalmayan bir şeylerin canım. Neyse.
Sarayı'nın görsellerine yol tarifi. Verilere göre Türkiye'den on beş ilden altmış lokasyon listelerdeydi.
Döndüm. Ay. Dön.